Zaten. Hepiniz bir olmuşsunuz. Benden bir şey saklıyorsunuz sanki.
Alakası yok.
İyi misin sen?
İyiyim. Ayağım takıldı sadece.
Kalkabilecek misin?
Evet.
Basabilecek misin? Bir basmayı dene.
Kendi Düşen Ağlamaz dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Alize ve Serkan mutlu olsun ve bir daha üzülmesin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı bilelim. Dizimizin yeni bölümünde Alize ve Serkan boşanma oyununu devreye sokacak. Babasından intikam almak isteyen Alize, Serkan'la boşanmak istediğini söyleyerek herkesin ve özellikle de babasının yaptıklarından pişman olmasını isteyecek. Serkan her ne kadar da bu planı desteklemese de Alize'ye karşı koyamayacak ve planın bir parçası olacak. Sahte avukatların bile plana dahil olduğu bu oyun Alize ve Serkan'ın oldukça eğlenmesine neden olacak. Ancak aileler bu olayın gerçek olduğunu düşündüğü için oldukça stresli günler geçirecek. Bu durum herkesin planlardan ve yalanlardan vazgeçmesine ve hatalarından ders çıkartmasına neden olacak. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.